Da vardır.
Tabii muhakkak canım.
Parayla kendini satanlar da vardır.
Var.
Bizde de var. Bizim Müslümanlarda da var ama işte herkes çıkarı için her şeyi yapabiliyor.
Var. Her toplumda var.
Bak benim elimde bir poşet var. Ben bu poşeti çalışmıyorum. Ben mahkumum. Mahkum biriyim. Cezaevinde yeni sayılır çıkalı.
Geçmiş olsun ama Allah bir daha yaşatmasın.
Çalışmıyorum. Ben Tayyip'e asla sırtımı dönmem. Çünkü biz onun oradan gelen evlatlarıyız yani. O da bizim için yaşıyor. Bizim için uğraşıyorlar. Ben vallahi de billahi de çalışmama rağmen nasip. Rabbim bana bunu nasip etti. Çöpten aldım.
Öyle.
Çöpten çıkardım.
Helal olsun, çöpten olsun abi.
A101'in market isim de vereyim. A101 marketin çöpe atarken gördüm. Ne yaptım? Aileme destek oldum.
İşte sen benim abimsin. Ben ne diyeyim ki? Bak ben sana ne diyeceğim bilim abi.
Bak ben de şunu söylüyorum.
Sadece kısa bir şey.
Bak şunu söylüyorum.
O sarayda günlük 10 milyon TL para harcanırken sen çöpten bunu çıkarma ya.
Bir dakika. Ya yapabilirler. Herkesin bir dakika. Bir dakika.
Yapma ya.
Bir dakika. Lafımı kesmeyin.
Yapma abi ya.
Şimdi bir
Yapma ya.
Buradakiler konuşsun lütfen.
dakika. Bir saniye.
Biz konuştuk abi.
Konuşacaksanız mikrofonu size de
Abi
Bir saniye.
uzatacağım.
10 milyon TL.
Bak sen konuşurken biz dinledik değil mi?
Söyle abi. Tamam dinle.
Ben şurada dinliyordum.
Seni çöpten onu çıkarman benim zoruma gidiyor abi, biliyor musun?
Bak abi
Bak
Buyurun, buyurun.
gitmesin ya.
vallahi gidiyor, billahi gidiyor.
Tayyip Erdoğan'ın yaptığı hal ve hareketleri her zaman bizim içindir. Ben yani Tayyip'i savunmak için değil. Ben de AK Particiyim ama gerçekten bizim içindir. Biz eczanede beklediğimiz ilaç alabilmek için beklediğimiz sıralar vardı. Belki sen görmüş müsün bilmiyorum.
Hastanede, hastanede.
Şu an telefonda bekliyoruz abi.
Hastane olsun. Efendim?
Bir ay telefonda bekletiliyor.
Niye?
Niye?
Randevu vermiyor sana.
İlaç alamıyor.
Peki neden oluyor?
Randevu almak için.
İnkar eden var mı?
Sistemle mi alakalı bir şey mi?
He.
Sistemle alakalı abi.
Randevu almak için doğru.
Peki biz Müslüman
Hastanesin.
Tamam.
Değil mi? Bir ay bekliyoruz
He.
olarak biraz mücadele edip mesela ben
değil mi?
Şimdi
Bir ameliyat için,
kendimce
Sırayla konuşalım.
bir göz ameliyatı
ne yapıyorum?
Sırayla konuşalım.
için 8 ay bekliyor.
Dayıcım sırayla konuşalım, sizi de alacağım
Bir şey
Değil mi?
sonra.
yapamıyorsam
He.
konuşsun, sen konuş şimdi.
beklemesini bilirim.
Tamam. He.
Sabretmesini bilirim.
Tabii.
Her şeyin yaradanı vardır değil mi? Bir Rabbimiz vardır.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
O Rabbimiz sabreden dermiş, muradına erirmiş.
Biraz çekilsek kameramız öyle girse olur mu arkadaşlar?
Öyle mi?
Açımızı
He he.
Biz
Abi bak
daraltıyorsunuz arkada.
sabredeceğiz.
ben sana saygım sonsuz.
Gerçekten sabredeceğiz.
Vallahi billahi bak.
Gerçekten sabredeceğiz.
Benim sana saygım sonsuz bak.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Sana yemin ederim ama
Her şey 2023'ten sonra belki daha değişik şeyler olabilir.
olmayacak be güzel abi. İnancın olsun olmayacak.
Göreceksin.
Olmayacak abi.
Bak 2023'ten sonra bak
Yo yo olmaz deme deme kardeşim, niye olmasın ya.
20 senede ne olduysa da 2023'ten sonra aynı şey
inançlar farklıdır.
Abi Montreux
oldu.
Bak
Anlaşması
İşte 20
şimdi bu
için onu dediler.
senede ne oldu?
20 senede ne olduysa
2023'ün sebebi de ne?
Seni şimdi alacağım, biraz da seni dinleyeceğiz dayıcım.
Çok güzel şeyler oldu 20 senede.
Dayıcım.
Gel sen de şöyle gel.
Yine aynısı olur dayı.
20 senede ne olduysa
Arkadaşların yanına gel.
He.
20 senede ne olduysa 2023'te de aynı şey olur yani.
Sırayla konuşalım ama olur mu?
İşte mesela sen biraz yaşlansan dayı, mesela çocukların sana
Tamam mı? Ben he.
Kadrajımızda mı?
bakmasa seni bir
Tamam.
Geçmişi gördüm
Dayı emekli misin?
huzur evine atarlar.
ben.
Emeklisin değil mi?
Evet, evet, evet,
Bir dakika.
He.
evet, evet.
Emeklisiniz değil mi? Çok şükür değil mi?
Elhamdülillah.
Yaş kaç dayı?
70.
70.
Evet.
Ben 41 yaşındayım.
Doğru.
Çöpte ıspanak alıyorum.
Orayı oraya getirme.
Dur bir dakika,
Kardeşim şimdi işi
Kendini biraz şey pozisyona
bir dakika bir şey
oraya
koyma, bırak.
söyleyeceğim.
getirdim değişir. He,
Bak
Seni buna mahkum edeni
he.
şunu söylüyorum size.
sorgulaman lazım abi.
Şurada bakın.
Biz sabrediyorsak Tayyip'i beklediğimiz için
Bir dakika. Ha.
Allah sabredin demiyor abi.
sabrediyoruz.
Ya ha, tamam ya sabredelim, sabredelim tabii.
Sabrediyorsak 2023 dedik ya.
Ha. Kardeşim iki tamam da ben de diyorum ki 2002'den sonra
2023'te
He.
evet.
tamam he. Bugün 2022'deyiz.
Evet.
20 senede ne yaptın?
Tamam he. 20 senedir bu seni bu çöpten kurtarmamışsa kardeşim, seni bu
Ben bunu
Bir senede nasıl kurtaracak?
çöpten kurtarmasa bu bir senede nasıl?
Sen 22'den önce ne yiyordun?
He. Ha,
Sırayla konuşalım.
bak
bunu
Lütfen sırayla konuşalım.
şimdi
nasıl yapacaksın?
Sırayla konuşalım.
dayıcığım sen
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
2020'den önce çok mu
bak
Abi.
rahattın 2020'den önce?
Arkadaşlar, abim sana zahmet sırayla
Dayıcım.
Ya
2020'den önce.
konuşalım ki ses
Dayıcım.
tamam kardeşim
anlaşılsın.
Bak dayı güzel güzel konuştu.
bak
gel dayı.
Yaşlı dediniz, yaşlı da geldi.
Neyi konuştu?
bakın bakın kardeşim ben
Tamam. Şöyle yapalım.
Bir dakika abi ben bak.
2020
Bir dakika abicim bak.
Neyi konuştu abi? İki kelime konuştu dedi, her şeyi özetledi, konuştu.
Bir dakika. Abicim oradan konuşacaksan seni dinleyemeyiz maalesef ki.
Tamam. Sen de
kardeşim 2000
Konuşacaksan böyle buyur gel.
konuşsun dayı konuşsun.
Seni de dinleyelim.
ben
Abi benim vatandaşım çöpte ekmek toplayacak, şey yapacak.
Buyur gel.
Ama ben sabrediyorum.
Ben de günlük 10 trilyon sarayda masrafım olacak.
Ben bekliyorum. Bekliyorum.
Ben diyeceğim ki sabredin.
Dayıcım konuşacaksan böyle gelmen gerekiyor.
Ya bekliyorum ama.
bakın ben eğer bırakırlarsa konuşurum.
Kameramızı kapatıyorsunuz bir şekilde.
Ya şimdi
Tamam mı?
He ya.
insanlar nerede yaşıyorsa
Eğer
Abi dayı
yaşasın.
bırakırlarsa herkes derdini anlatsın yani ne?
sizleri dinledi. Kendisini biraz dinleyelim mi? Sonra da sizi dinleyeyim.
Bunu söylesin tabii.
Tamam mı?
Buyurun, buyurun dayıcım.
Kardeşim ben 2001'in sonunda emekli oldum.
Evet.
Tamam mı? 2001'in sonunda bir resmi kuruluşta çalışıyordum, emekli oldum. Ben o ay, yani o ay aldığım 3 aylık maaşı o zaman 3 ayda bir veriyorlardı, tamam mı? 23 tane çeyrek aldım.
Evet.
3 aylığımla, tamam mı?
Tamam. Tamam.
23 tane çeyrek aldım. Bugün yani aldığım 3 aylık maaş ne kardeşim?
1755 şu an.
Tamam mı? 11 tane çeyrek alıyorum.
Yarısını alayım.
He?
Yarısını ancak yarısını alayım.
Ya 11 tane, he, 11 tane çeyrek alıyorum.
Yarısını alayım.
Tamam mı? He?
İşte yarısını alayım yani.
Tamam he. Peki ben nasıl uçuyorum? Ben onu düşünüyorum. Ben nasıl uçuyorum ben?
Kanatların kırmış da uçamaz.
12 he, 12 tane çeyrek zararım var.
Evet.
Tamam he. Ama ben uçuyorum. Nasıl uçuyorsam bilmiyorum.
Bize baskı yapıyorlar.
He.
Dışarıdan baskı
Yani ondan
Ya tamam da kim
yapıyorlar.
Yapma abi.
baskı yapan ki?
Biz bunları yutmayacağız.
He tamam. He.
Sabrederek bak ben ne diyorum? Ben örnek vermek istemiyorum artık.
Abi örnek verdi değil mi? Hepimiz Müslümanız elhamdülillah.
Vermiyorum artık. Ama şunu söylüyorum.
Bugün eğer
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem
Sabredeceğiz.
bir dakika, bir dakika bak.
Müslümanız abi. Bir dakika abi.
Elhamdülillah.
Bugün eğer bakın
Çok şükür.
Peygamber Efendimiz abi evinde sirke.
her sokağın başında,
Sırayla lütfen.
bir dakika.
Tam dayı.
Her sokağın başında bir tanesi kardeşim orada, tamam mı? Şey için yani hastası için,
Çocuğu için.
Evet.
çocuğu için para istiyor.
Evet.
Ne kadar abi?
Yardım ediyor.
Bu 200 sene. Ha? Kim yardım ediyor?
Gidin.
Kim yardım ediyor?
Gidin bak şurada valimiz var. Vali yerimiz var.
He.
Ben dün Cuma günü vali toplantısına girdim.
Valilik izniyle onu yapıyor ama. Bir dakika. Ya kardeşim valilik
Biraz şöyle
Kendi halimi anlattım.
izniyle bak. Gidin
açabilir miyiz?
Bir
Kadraj
sorun, valilik
saniye.
kapanıyor da.
Abi
Vatandaşın
izniyle yapıyor onu.
biraz bak.
dinliyor.
Halk toplantısı denen bir şey var.
Ya bakın ilk başta
Valimiz birebir vatandaşlarıyla görüşüyor.
Dinliyor aynen.
kardeşim, yeğenim bak.
İşkur'un müdürü orada.
Ha.
TOKİ başkanları orada, vali yardımcısı orada, bilmem ne müdürleri orada.
Hı. Hı.
Ama şunu demeye çalışıyorum.
Tamam, tamam da niye peki bu adamlar burada topluyorlar?
Siz derdinizi yanlış yerlere anlatıyorsunuz.
Ya tamam da niye bu adamlar?
Bak direkt valiye gitseniz,
Ya bir dakika beni dinle, ben ne diyorsam sen de ona.
hastası olanlara
Ya tamam kardeşim.
Zaten bu adam da yazıyor.
Sen ya
araç
Valilik onaylı yazıyor abi.
tamam bak valilik onaylık para dileniyor.
Gidip bir oku. Valilik onaylı yazıyor.
Para. Para
Aynen öyle.
kim dileniyor?
dileniyor. Aha şurada, aha şurada sema hastası kardeş.
Bak SMA hastası abi, git bak.
Sema hastası dediğim kişi.
He, he.
Tamam abi sen
Gel abi buyur gel.
Evet, evet,
bir dakika dur hele sen.
Biraz öne gel lütfen.
Şimdi oralara geçin abi.
evet buyurun.
Sen şimdi bir dakika dur hele kardeşim.
Nereye kadar gelir? Ha, nereye kadar gelir?
Sen nefsine getirmeyeceksin önce.
Ya
Sakin ol abi.
Önce nefsine gel.
ben nefsime gel.
Ben şurada parti marti savunmuyorum bak.
Ha, ben de bir partiyi savunmuyorum he.
Dinle. Önce bir dinle.
Konuşuyoruz sadece. He.
Ha.
Sen şu anda kafayı yastığa koyduğun zaman huzurla yatıyor musun?
Evet. Yatıyorum.
He?
He, he,
Allah
Peki
he, he.
Mehmetçikten razı olsun.
20 sene önce 20 sene önce kafayı kaldırdığın zaman kaç tane polis asker öldürülüyordu?
He, ben askerime güven, ben askerime.
Buraya geleceğiz bak bir dakika ya.
Ya tamam da.
Şu anda öldürülüyor abi.
He?
Abiler
Tamam.
Bir
Şu anda öldürülüyor.
lütfen biraz bu
dinleyelim ki birbirimizi.
Kim neresi öldürüldü abi?
tarafa açalım ki kadrajımız kapanıyor bizim.
Bana bir tane söyler misin? Kim
Biraz
Niye kardeşim peki?
öldürdü?
Benim yakın arkadaşım Suriye'de
geriye çıkabilir miyiz?
Peki orada ölenler
şehit oldu abi, yapma.
Ya bir tane
Yapma abi.
şehit değil mi?
bak bir tane.
Bir tane mi abi?
Ne?
Açımız iyi mi şu an? Tamam.
Orada ölenler şehit değil mi?
Bir. Ya şehitliğe getirme olayı.
Abi asıl soruyu sorman lazım.
Tamam.
Bak bir ben buraya geleceğim.
Nereye getiriyor? Ha, ha.
Sen getiriyorsun getiriyorsun şunu da hastalara yıkıyorsun.
Ha. Ha.
Efendim pahalılığa getirdi kardeşimin.
Ama arkadaş ne dedi bak. Arkadaş dedi ki ben dedi tamam mı şey kuyruğunda dedi ilaç kuyruğunda bekledim dedi.
Müzik nereden başladı lan?
Evet.
Gece sabaha kadar.
Kim dedi?
Siz
Evet
Ben demiyorum.
öyle dediniz.
bekledim ben bekledim.
Tam yerinde gibi.
Bunun yaşı yetmiyor olabilir.
Eskiden diyorum. Eskiden diyorum.
Tamam
Ben
Hayır hayır.
da ben de diyorum ki bakın
4 kişiyle hastaneye gidiyordum.
O zaman siz iyi
kardeşim bakın ben sana ne
Ya
dinleyememişsiniz dayıcım.
diyorum.
bunu
Bak bakın bir dakika.
Abi biri hastaneye arası randevu alsın ya, kaç ay bekler?
Peki bu tüp sırasına girdiniz mi?
Ya bir dakika kardeşim bir he?
Eskiden tüp sırasına girdin mi?
Girdim kardeşim.
İlaç sırasına girdin mi?
ya benim
Girdim.
Biraz daha sakin, biraz daha sakin lütfen.
hastam şehit olsa ki rehin kaldı rehin.
Tamam.
Sen bunları nasıl yaşamamışsın ya?
Ne ya tamam.
Göz yummayın bunlara.
Ya tamam yaşadım ben demiyorum ki yaşamadım kardeşim.
Neyin müdahalesini yapıyorsun sen burada diyorsun ki 20 senedir haşa haşa sen ne yiyorsun ya?
20 sene sonra sen kalkıp bunları mı bana soruyorsun ya? He. Ya tamam da 20 senedir.
20 sene önce durdun durdun da son 20 senede mi patlattın?
Ya sen kendi kendine konuşuyorsun.
He?
Sen kendi kendine konuşuyorsun. Sen tabii tabii sen gel.
Ne kendime konuşacağım? Sen de gelişi güzel konuşamazsın.
Tamam he.
Sakin olalım. Lütfen sakin olalım.
Sen niye konuşuyorsun?
Gelişi güzel millete burada propaganda
Ben
Dayı beğenmeyebilir,
yapma.
tamam he. Ben
seni gelmez ki.
Evet.
propaganda yapmıyorum. Yapan sensin.
Öyle şey yapma.
Adama bak.
Dayı istediği fikri söyler, seni geldirmez.
Tamam he. Kendi kendine.
Arkadaşlar, abiler fikirlerimizi
Sakin. Abi
Ya diyorum
belirtelim.
aynen öyle.
Bu gerginliğe bence gerek yok.
fikir üretiyorum. Diyorum böyle böyle.
Daha sakin devam edebilir miyiz?
Getiriyor olayı siyasete döküyor.
Bir dakika.
Ben neyin
Kendine.
Bir dakika.
siyasetine diyorum kardeşim? Ben neyin siyasetine?
Gel böyle gel böyle.
Abi konuşacaksanız bu tarafa geçin.
Ben diyorum ki oradaki oradaki hastaya nasıl bakıyor?
Milletvekili ne kadar alıyor?
Onu değil bak.
35 milyon
Konuşacaksan öne geç.
Ha.
lira para alıyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Kim yönetiyor? Kim?
Bak bak.
O sizlerin oylarıyla adamlar
Şimdi bunların bu yaşlılar
Hocam kameramızı
geliyor buraya.
bak.
kapatıyorsun. Bu taraftan gel konuş.
Yaşlıları dinlemeyin de biraz genç kesimi dinleyin.
Bu taraftan gel.
Tamam
Şimdi bakın ben bir şey söyleyeyim.
Kullanmayın abi. Ne AKP'si ne CHP'si.
Bakın bunların yok ben tüp bekledim. Yok şeker sırasına girdim. Bilmem ne sırasına girdim. Bunları boş verin.
Aynen.
Dünya genelinde profesörlerin ve büyük insanların araştırmasına göre bir ülkede eğer mevcut hükümet değişirse o ülke mutlaka ve mutlaka 10 yıl ileriye gider.
Birine yararı var amına. Vallahi. Abi hükümeti sen değiştirirsin.
Şimdi bak.
Ben değil ha.
Kardeşim konuşacaksan buraya gel.
Şimdi bak biz bu adama 20 yıl şans verdik mi?
Dinleyelim seni de, olur mu?
Verdik. Adam ne yaptı? Osmanlı'dan kalan Osmanlı akçesi denen şeyi yedi.
Öyle değil mi? Osmanlı'dan bu zamana kadar biriken, Dargül'de biriken parayı yedi adam. Artık yani yeter. Yani şimdi şu Malatya genelinde ve ülke genelinde şunu söyleyeyim. Şimdi abi bak, Ahmet Münir Erkal belediye başkanı iken otogarı yaptı. Herkes araçların arkasına Saadet Partisi'nin amblemini çizdi. Herkes sakal bıraktı. Ben o dönemi hatırlıyorum. Herkes camilere koştu yalakalık yapmak için. Mehmet Yaşar Çerçi MHP'den belediye başkanı olduğu zaman herkes araçların arkasına 3 hilal çizdirdi. Herkes ülkücü bıyığı bıraktı. Herkes şu az ilerideki ülkü ocakları tıklım tıklımdı. Özellikle gençler. Malatya geneli nedir? Hep güçlüyü savunma yanasındadır. Gerçeği görmüyor. Artık yeter yani. Yani ben eskiden hastane sıralarına, ilaç sıralarına giriyordunuz ama şimdi hastaneden randevu alamıyorsunuz ya. Bir tomografiye 3 ay gün veriyor.
Biz de onu söylüyoruz.
Verdi aynen öyle.
Yani ben bir tomografi çekene kadar
Biz de onu.
Dayı bize.
öleceğim mi abi?
Tamam, ben de aynısını söylüyorum kardeşim.
Öleceğim mi? Abi artık yeter.
Başka bir şey söylemiyorum ki.
Ben dün 1 kilo pirinç aldım 48 TL. Ve Cumhurbaşkanı açıklıyor, diyor ki mısırdan ve buğdaydan sonra pirinçte de sıkıntıya gireceğiz. Şu an eğer pirinç 48 TL ise gelecek yıl bunu 60-70'e yiyeceğiz. Geçen sene domatesi 50 TL'ye yediğimiz günleri biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz, herkes 50 TL'ye çıktı.
Fabrikasını sattılar.
Ve evet, güzel bir şey.
Şeker fabrikasını sattılar.
Milletvekilinin, hayır hayır, milletvekilinin burada şeker fabrikasında şeker stokladığını hepimiz iyi biliyoruz.
Burada ciddi bir şey konuşuyor. Sen orada
Biz iyi biliyoruz yani. Bunu görmüyorsanız, hala Tayyip diyorsanız ben diyorum ki o zaman sürünün. Sürünün arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki daha mı Kılıçdaroğlu veya başka bir parti lideri daha mı iyi olacak?
ya adamın konuşmasını kesmeyin ya.
Nereden biliyorsunuz abi? Nereden biliyorsunuz iyi veya kötü olmayacağını?
Dinliyoruz. Herkes dinliyor.
Haksız mıyım abi?
Herkes.
Yani bu adama 20 yıl şans verdiyseniz bu adama da bir fazla değil 4 yıl bir şans verin ya.
Bir yönetim. Öyle vermişsin. Bir nefes alması lazım belki.
Yani kim gelecekse artık yeter yani.
Bir abi
Enflasyonu çıkıyor, çok düşük açıklıyor. İnsan aklıyla dalga geçiyor. Artık aklınızla dalga geçirmeyin. Geçirmeyin arkadaşlar. Bu kadar basit yani.
ben bir şey söyleyeyim abi. Abi saray demişti abi.
20 sene 20 sene sonra diyorsa 2023'ü bekleyin diyorsa tamam mı?
Abi sarayla ilgili hepimiz Müslümanız elhamdülillah değil mi abi? Elhamdülillah Müslümanız. Abi Peygamber Efendimiz dünyaya gelmiş. Yani dünyanın yaratılma sebebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir değil mi abi? Allah onun için yaratmış tek bir kelimeyle yani. Abi şimdi Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir evine gidiyor abi. Sirke, zeytin, karnında taş. Ya Resulallah diyor, biz yani alemlerin sahibisin. Allah sana dünyayı yaratmış. Yani demiş ki sen yeter ki iste, bir emir ver. Ben dünyayı paramparça edeyim. Hani Miraç gecesinde olduğu gibi. Ayı ikiye böldüğün gibi. Yani sen sirke, zeytin. Hazreti Ebubekir bütün mal varlığını İslam'a adıyor abi. Bak Peygamber Efendimiz'e örnek veriyorlar Müslümanlar. AK Parti özellikle. Diyor ki işte biz peygamberden yanayız, ümmetçiyiz, şucuyuz. Peygamber Efendimizin altında hasır var abi. Hasırın üstünde yatıyor bak. Mal varlığı yok.
Abi Hayber fethini bilen varsa Hazreti Ali'nin önderliğinde. Hayber fethi oluyor abi. Ganimet geliyor. Allah alem rivayette. Abi yeni caminin tepesini düşün. Altınlar, gümüşler. Hazreti Peygamber gidiyor sadece bir gerdan alıyor abi. Sadece gerdan alıyor, ne yapıyor biliyor musun abi? Kızına veriyor hani çeyizlik olsun. Ya düşün böyle bir peygamber var. Ben sarayda günlük 10 trilyon para harcayacağım abi. Benim Diyanet Başkanım Mercedes'in en son şeyine binecek abi. Hutbeye çıkacağım. Şükredin. Yapmayın be abi. Yani yapmayın.
Abi bir asgari ücret, yani bir asgari
Şükür Allah'a yapılır abi. İman.